Tezgahlara dalmaca o zaman.
<laughs> Dalmaya.
<laughs>
Basic bir elbise. Zara'ymış. Artı üç. Ee, iki tanesi beş T L. Çok. <laughs> Burcucuğum gel gömleğini bul. Burada ne işi var senin gömleğinin? Büyüktü.
Ceyda yazmış güzelim Burcu.
<laughs> Tamam anne.
Burcu gel al. Burcu gel al gömleğini.
<laughs> Annem takıldı.
Işık ters. Şöyle durman gerek.
Şöyle.
Aynen. Dur.
Allah. <laughs> Elin var şurada yine. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün yine bir Kadıköy pazarına geldik. Bu sefer Cuma günü geldik ve annem var yanımda bu sefer. Uzun zamandır gelemiyordu. Bu sefer kendisi de gelmek istedi. Ben de istedim. Kendimizi koruyarak bakacağız. Cuma pazarı ikinci el ürünlere bakacağız daha çok. Yeni ürünler de oluyor, kumaş pazarı da oluyor. Kumaş pazarını da çekeriz biraz diye düşünüyorum. Ee, bakacağız, kurcalayacağız. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kumaşlar benlik ama bakalım.
Biz önceden kumaş pazarına gelmiştik annemle birkaç kere.
Kumaşlar. Merhaba.
<laughs> En son sen ne zaman çekmiştik?
<laughs>
Eylül'de çekmiştik.
Evet. Eylül'de şey Levent Pazarı'na gitmiştik.
Levent pazarına gitmiştik.
Aynen.
Onu çekmiştik.
Aynen.
Ancak şimdi tekrar çekiyoruz. <laughs>
Ben de geldim. Bu pazara bir de ben epeydir yani yıllardır cuma pazarı olarak gelmedim. Salı pazarına geldik tamam da eski böyle merak edeceğimiz antika bir şeyler bir şeyler.
He, antika pazarına annem hiç gitmedi. O yüzden onun için ilginç olacak.
Ha, onu gitmediğim için merak ettim. Geldim, koşa koşa geldim. Maskemi taktım. Ha.
<laughs> Biraz kalabalık gözüküyor. Erken gelseydik daha iyi olacaktı. Erken gelmenizi tavsiye ederiz.
Başaramadık. Yine başaramadık.
Ee, yine adresi ben bilgi kutucuğuna yazacağım. Hep soruyorsunuz ne gün diye. Bu cuma günü oluyor. Adresi de yine bilgi kutucuğunda. Ee, böyle bu şekilde gelebilirsiniz.
Çok da değil, güzel hava. Hadi bakalım.
Dün çok soğuktu.
Hadi o zaman tezgahlar.
Kalın kalın giyindim. Her şeyim polarlı polarlı. Bunları da yine Kadıköy pazarından almıştım. Göstereyim dedim hem. Artık bence yavaştan başlayalım.
Tezgahlara dalmaca o zaman.
<laughs> Dalmaya, kurcalamaya başlayalım.
<laughs> Bu ışık ters bu arada. Bak çok kötü. Bak ters ışıkta çekiyorsun anneni. Olmaz ama.
Lekelerimiz çıkıyor mu acaba?
Evet bak bak şimdi bak.
<laughs>
Bak bu iyi ışık. Yok bu, bu, bu da değil.
Ama bu da çok güneş oluyor.
Bu değil şuradan. Ş- bu da karanlık oldu.
Kırışıyoruz. Bu da <laughs> ışığı bulamadan pazarımıza geçelim.
Işığı bulamadık. Neyse o zaman hadi.
Buraları hep kurcalayacağız.
Şu tezgahta bir herhalde evet.
Bir ben yokum.
Bak şimdi.
<laughs> Bu tezgahta bir biz yokuz.
Allah'ım burası şarj aleti yeri midir?
He, birazcık böyle kablolu bir şeyler.
Öyle bir şey. Hayır oraya geçme. Otur.
Bakırlar.
Kalaylı bakırlar.
Ne kadar şu? Şunlar? seksen lira yaparmış.
Şu elindeki.
elli diyor. elli mi kırk mı? Öyle bir şey.
Baksana yani bunlar çok hem dekor şeyi gibi olur.
Dekoratif şeyler bulunuyor arada. Görmedik şimdi. Daha. Bakın şu seksen T L'ymiş. Çok güzel. Büyük de yani böyle içi çiçekler oluyor o zaman. beş T L'lik bir tezgah.
Kaç tane seçelim?
Bakıyoruz bakalım. Gap'in bir şeyi. Pantolonu, pantulu. Bu ne? Gereksiz. Basic bir elbise. Zara'ymış. Zara. Şöyle bir elbise. Eşofmanlar var. Jeanler var. beş T L. Tuhaf. Ama ceket falan alınabilir. Şöyle şort alınabilir.
Anacığım pazar bir de kalabalıkmış ya. Benim beynim döndü. Yani biz hadi video çekmeye geldik.
Bar bar.
Ben bir sene sonra geldim tam.
<laughs> Biz o kadar heveslendik.
Vallahi bir sene sonra.
Heveslendik.
Ama insanlar hepsi burada yani. Hani herkesin bir, bir şey gönül verdi.
Bakar mısınız? Çok kalabalık. Video çekiyoruz biz.
Kızım yardım edeyim diye geldim ama.
Biz bir... <laughs> Bak. Bakınız tatlış bir çanta buldum.
Işık ters bebeğim, şöyle dönüyorum.
Bence şöyle ha. Kendime bakıyorum da ön kamerayı açtım. Şöyle çok güzel on T L'ye bir çanta bulduk. Long Camp diye bir marka duymuştum ben. Ama gayet güzel. Başarılı yani.
Hem de on lira hem de şahane hem de antika gibi.
on lira. Evet. Böyle düzler var. Klasik jeanler. Bak anne.
Oo, çok tatlı.
Tam böyle ellilerler kalma falan.
Evet.
Eğer kıyafet yapmıyorsanız, almak istemiyorsanız çanta bence çok mantıklı. İkinci el almak.
Evet, çanta mantıklı, silersin temizlersin.
Temizletirsin. Ha, ha, böyle var ya benim babaannemin var. Yani onun gibi.
<laughs>
altmışlardan kalma falan. Şunlar çok moda biliyor musunuz? Bakınız neler neler var. Kına kıyafetleri var. Şöyle otantik kıyafetler var. Elbiseler falan.
Abiyeler, montlar,
Abiyeler. Abiyeler ne kadar? yetmiş beş T L. Bakın buradan bulabilirsiniz.
sıfırmış bazıları.
Sıfırmış şunlar. Etiketli. Bak burada aksesuarlar var.
<laughs> Oyuncak.
Oyuncaklar beş T L.
Benim lisede Burcu, <laughs> Burcucuğum gel gömleğini bul.
Burcu gel gömleğini bul ya, tamam mı?
Burada ne işi var senin gömleğinin?
<laughs> Onca güzel hatıranı atmışsın buraya.
Baksana. Neler yazmış arkadaşların. Bu biçim yazmış.
Bak Müjde, Müjde yazmış. Müfide, Müfide sana yazmış.
Müfide. <laughs> on dört buçuk senedir tanıyorum yazmış birisi.
Burcu. Ama niye atıyorsun sen bunu Burcu?
İlknur. Ayıp ya. <laughs> Ayıp ayıp. <laughs>
Burcu nasıl atarsın? Bak İrem'in de var aynısından.
Benim var, saklıyorum.
Saklıyoruz. Burcu gel gömleğini al.
bir T L'ye satılıyor. Kim alacak?
yüz altı numaralı tezgahta gel al Burcu.
<laughs> İsyandayız.
<laughs> Evet çok üzüldük şu an.
Minnacık yalnız bu.
Ama arkadaşların yazık sana yazmış da yazmış.
Kaç yaşındaymış?
Evet.
Bu ne? <laughs> Benimki daha büyüktü.
Bak Ceyda yazmış güzelim Burcu.
<laughs> Tamam anne.
Burcu gel al. Burcu gel al gömleğini.
<laughs> Annem takıldı.
Çok üzüldüm. Hatıralarını atmış.
<laughs> Vallahi. Yazık etmiş, yazık.
<laughs> Üzücü yani.
Bir T L hem kim alacak hem sen niye atıyorsun?
Sen niye atıyorsun ki onu?
Ya da <laughs>
Hatıra defterin o senin. Hatıra defterin Burcu.
Aa, ah Burcu ah.
<laughs> Burcu soyadını bulalım da şunu.
Yazıyor mudur soyadı? Neyse boş ver. Ceket buldum nihayet. bir T L.
Erkek ceketi bir lira.
Olsun, erkek ceketi de giyiyor artık kadınlar.
Oo.
Bol dursun diye.
Ha. Yalnız o ceket o bir şey değil de hiç giyilmemiş bir şey gibi duruyor.
Bakın bir lira ama şurada bir ceket şeyi var.
Sıfır. Mağaza.
Aynen. Gayet güzel.
Bir liraya çok iyi.
Şu ne?
İşe gidenlere takım elbise.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Ne olduğu belli değil.
Tam seçelim biraz sonra gösteririz. Kapat kameranı.
Seçelim. Nihayet bir T L'lik bir şeyler bulduk. Şöyle bir şöyle bir şort. Şöyle eşofman bir T L. Elbise güzel. Böyle detayları var. Ama çok gözükmüyor.
Brokar.
Brokar ince ama güzel.
Ne kadar? bir lira, bir lira. Hı?
Böyle etek buldum. Beni çekiyorum inşallah yine.
bir lira değil. <laughs> Üçmüş. Ha?
Yüzümü.
Ayakkabılar üçmüş, pardon, hemen böldüm ben. Bunlar üç liraymış, sen, sendekiler bir lira.
Onu göstermedim ki zaten.
Kaşe.
Kaç kalın kalın. Üstüne papaz çorabını giy içi.
Çok iyi. Evet.
Üstüne bir şey giy. Tişört giy.
<laughs>
<laughs> Annemin suratı dairesine girdim.
Maskeden duyamıyorum. Bir maskeyi aç bari.
Ha, duyamıyor musun?
Duymuyoruz, duymuyoruz.
Eyvah.
Hiç kimse seni duymuyor.
Kamera da duymuyor.
Ben konuşayım o zaman.
Yandık. Evet, yine burası çok sesli. Parça üç. Ee, iki tanesi beş T L. Çok güzel bir gömlek.
Keten gömleği çok güzel.
Çok güzel, yumuşacık. Sonra şöyle bir triko vardı.
İçine gömlek giy çık. Sonra iki parça beş T L.
Üç, iki parça beş değil mi? İki parça.
Şöyle bir elbise. <laughs> Annem buldu bunu.
Arkası.
Arkası fiyonklu miyonklu.
Ama yalnız bu kadife, ipek kadife mağazalarda yüz lira, yüz lira metresi.
Kadifenin fiyatı ne kadar? Mağazalarda yüz liraymış metresi. Duyulmaz diye tekrar tekrar söylüyorum.
Evet, maskelerimiz de var.
Sesler çok. Yine üç T L'lik bir tezgah. Şöyle bir pantolon. Markası neymiş? Bilmediğim bir marka. Şu Mango. Mango M N G önceden amblemi böyleydi. Bayağı eski demek ki. <laughs> Ama yumuşacık bir şey. O ne anne? H and M mi yazıyor?
May. <laughs>
Nike diye bir marka. <laughs> Minik, minik bir triko. Başka da bir şey göremedim. Eşofmanlar da var. Ceket de var.
Hayır, bir sürü şey çıkıyor da çok değişmemiz lazım.
Çok deşmek <laughs> ve yırtıklı mırtıklı çıkıyor arada. Bakmak gerekiyor. Ceket var. Ceket mi? Pantolonmuş. Şuna bakayım ilk önce. Şöyle tight gibi bir pantolon. Şöyle. Kumaş pantolon Zara'nınmış. kırk altı, kırk altı bedenmiş. Erkek gibi sanki ama.
Erkek e, sıfır bir de ama kırk altı olduğu için alanı az ya, almıyor kimse.
Erkek mi bilemedim. Aynen. Büyük bedende bulabilirsiniz ama arıyorsanız.
Ha, sana aa, anneciğim bak içlik. Yün.
İçlik aynen ha.
<laughs> Ama tabii bu bir amca içliği, hani bize değil.
Çok piş. Çok pişirir ama.
<laughs> Çok kışlık.
Şu ne? Bu sentetik. Oldu. Şöyle bir pantolon var yine. Neymiş? Defaktoymuş.
Annesi ben unutmuşum ya. Ne güzel ürün çıkarırdım bulup.
Neyi? Pazar bakmayı mı?
Ben böyle karıştırıp olur mu unutmuşum.
Bence burası çok karışık. O yüzden senin kafan karıştı. Şimdi H and M bir gömlek buldum. Annem üstüne şey fırlattı. <laughs> Ceket fırlattı.
Ya benimki daha güzel, benim bulduğum daha güzel.
<laughs> Güzelmiş gerçekten.
Bak, bak evet.
Benimkinden daha güzelmiş.
Güzelmiş.
Bu keten.
Kaç, kaç lira bu tezgah?
üç lira. üç üç.
Oo.
Alınabilir aslında. Ama küçük mü? Daha geniş güzel duruyor.
Aa, cepleri çok güzel yerde. Tebrik ediyorum tasarımlarını.
Aynen ya. Popoda cep var.
Hı, hı.
<laughs> Ay olmamış.
E, olmamış yani.
Bu olmamış. Ben şu H and M'i gösteriyordum. Kareliler çok trend olacağı için gözüm buna çarptı. Kareli modası çok fazla olacak. H and M'in X, X small gömleği.
Bak paraya buldum.
Pareos, pareomsu şeyler çok var ki.
Paraya elbise buldum.
Aa, Waikiki ama şeyi güzel, kalitesi.
Şey, vual bu.
Voal ve yumuşacık o yüzden.
Vual. Uzun gömlekler var ya onlardan.
Bikini üstüne giy.
Evet.
Ya da kapalılar giyer falan. Belki, ne bileyim, bilemedim.
Aynen.
Tunik gibi giyilir.
Hoş bence.
Evet, şimdi sesim duyulmayacak ama ben yine de göstereyim istiyorum böyle uzaktan. Şunu içimdekini şeyden almıştım. Ee, yine Kadıköy pazarından almıştım ama tabii ki bir, e, bir T L falan değil. Bu ikinci el değil. Bu sivitimi yirmi T L'ye almıştım. Sesim gelmiyor, yine gösteremiyorum. Bu eşofmanımı da elli T L'ye aldım buradan. Yine Kadıköy pazarından bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle uzaktan da anneme göstereyim. Göstereyim.
Hı hı.
<laughs> Göstereyim çünkü çok ses var. Renkler de uyumlu oldu bence.
Olmuş, çok iyi olmuş.
<laughs> Annemin alanına geldik. Bir eksiğin var mı?
Evet. Buradaki her şey benim ilgimi çekiyor şu an tabii ki.
<laughs> İlgini çekiyor mu?
Yani ilgimi çekiyor ve bilgi alanı, bilgi alanım içinde.
Ha, bilgi aynen.
Ama şu konuda mesela bilgisizim şu an.
Ne kadar?
Yün dikme iğnesi galiba, kazak dikme. Bak bunu ilk defa görüyorum ben.
Şu, şu da. Şu ne?
O, o, o konu, ha, mıknatıs, mıknatıs anneciğim, iğne toplamak, ha, mıknatıs.
Bilmiyoruz. Ha, mıknatıs yazıyor.
Şu çakmak taşıymış, okey. Ben bir şey arıyorum da ona bakıyorum. Aa, kapının güzelliği.
beş T L.
Beş.
on lira, yirmi lira bunlar.
Sosyal mesafeye dikkat ediniz.
Güzeller yani. Kötü değiller bence. Beyaz falan böyle ihtiyacınız varsa bakılabilir. Değil mi? Kötü değil şunlar.
Sana neredeyse hani
Gayet güzel. İyice temizletirsin falan. Evet, burası on lira ama burası ikinci el değil. Ama ikinci el olmamasına rağmen. Ay pardon. Bunlar sizin mi? Heh. Bunlar on T L. Ve kocaman yani. Böyle büyük, büyük beden arıyorsanız burada bulabilirsiniz. Şöyle bir şeyler var.
bir tane var çünkü.
Yok, eski model de o yüzden.
Ha, model eski ama bak bin tane var aynısından.
Önceden vardı.
Hani şey değil.
Aynen.
<laughs>
on lira, on lira, on lira.
Of of of.
Aynen işte büyük beden isteyenler bulabilir.
Aynen.
Ne kadar? Kaç numara bu? Bak bakayım altına. Yazmıyor.
kırk beşmiş meğerse.
Altında içinde yazıyor mu? Bırak.
İşte işte yazıyor kırk beş.
Ha, yazıyor mu? kırk beş herhalde.
Bak şöyle. <laughs>
<laughs> Yine elektronik şeyler. Arada gözlükler. Aslında gözlük de bakılabilir de. Otantik olmuş.
Turistik, otantik demeyelim de bu turistik galiba. Ama örgüsü bayağı iş yani bunun aslında. Hani el örgüsü.
Ya bileklikler var ya, onu birleştirmişler.
Aa ne tatlı bence yine de.
İçine böyle birleştirmiş. Bak böyle içine koymuş.
Bence.
Kemer yerine onu koymuş.
Ha bu aslında bu bileklik.
Aslında fikir yani.
Tamam mı? Bak böyle.
Evet. Şu metalinden geçirmişler şöyle.
Buradan. Aynen. Ha?
Leopar bulmuş annem, leopar. Şey mi, şifon mu? Şifon mu? Yok, şifon değil.
Şifon değil, vual.
Vual.
He?
Ama güzel yani, yine şey. Bikini üstü falan güzel oluyor.
Bunlar kaç liraymış?
Bilmiyorum. İskoçyalı etek buldum. Kelepirli. Benim vardı, hatırlıyor musun? Sen dikmiştin.
Evet. E nerede nerede benim diktiğim etek acaba?
Sen dikmiştin, bilmem. Sana sormak <laughs> lazım, bilmiyorum.
Ben aa nerede o etek?
Kırmızıydı, çok güzeldi.
Ben öyle şey atar mıyım ya?
Ben ortaokulda giydiğim şeyleri hala giydiğim için.
Evet hala ve hala hiçbir şeyini attırmadığı için.
<laughs> Ve hala moda olduğu için. Evet, hala bu var mı, şu var mı? Bak Barbie.
O nerede, bu nerede? Aa çok güzel aslında o. Pembe mavi.
beş T L.
Barbie, Barbie. Sen de Barbie.
Eşofman. Style. beş T L. Şöyle tunik gibi bir süeter bulduk Zara'nın. Kaç T L olduğu hakkında bilgim yok maalesef. Burada kimse yok.
Kaç liradır?
beş T L falan. Ha, beşmiş. Doğru bildim. Şunu beğendim mesela. Buradan gömlek almak da mantıklı. Böyle yırtığı pırtığı bir şey yoksa. Çok gömlek var çünkü. Ceket de çok var. Bakılabilir. Sence neler alınabilir? Bence gömlek alınabilir. Ceket, ceket alınabilir.
Gömlek.
Çanta alınabilir.
Evet. Ayakkabı alınmaz.
Ee, pantolon da olabilir.
Ayakkabı alınmaz bence.
Ya tercihe göre aslında alınabilir de e, bizim gözümüze güzel gözüken şeyler bunlardı yani alınabilecek.
Evet aslında alınabilir ama ha, bugün için diyorsun sen, normal olarak değil.
Ha, aynen, şu anda gördüğümüz böyle hani güzel gördüğümüz.
Ha evet. Yok ya, tezgahları çok iyi karıştırınca çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet yani temizleyip paklayınca, ütüleyince
Ha, evet ama biz alamadık. Almadık da en azından pazarı göstermek.
iki parça aldık. <laughs> İki parça aldık, gösteririz. Şöyle tabii ki C D'ler var, eski filmler var. Kurcalamak serbest. Nostalji aslında böyle zevkli bir şey de.
Evet gezmesi o yönden çok güzel.
Gezmesi zevkli ama işte korona olunca bir daha o sıkıntı.
Böyle böyle birden e, bir şey görüyorsun, bir obje görüyorsun.
<laughs> Belki çocukluğuna gidersin, gençliğine.
Ya çocukluğuna gidiyorsun ya gençliğine gidiyorsun. Böyle bir hatıra canlanıyor gözünde. O yönden çok güzel oldu bence.
Bence de. Teoman mesela, gönül çelen. <laughs> Gönül çelen, gönül çelen.
Teoman benim için nostalji değil canım. Senin için olabilir, evet.
Değil mi? Benim için pardon.
Biz hala seksenler, doksanlar dinliyoruz.
<laughs>
Yok doksanlar, doksanlar değil.
Hep Teoman çıkıyor.
Daha eskisi seksenler süper. Tavsiye ediyorum.
Annem onları seviyor.
Evet.
Eşim de çok seksenler hastası. Şeyler bir şeyler. Kitaplar çıkıyor aralardan.
Hmm.
Belki şeyler, e, şiir kitapları olabilir.
Oo.
Oo, neler var.
Oo. Vay. İşte bak burası güzel oldu şimdi.
Ama işte C D M D yok yani. Bunları şey yapacağız ama alacağız mesela.
C D'yi neye koyacaksın? Hadi buyur. Hafta sonu.
C D şeyin olması lazım.
Aa, niye her şey?
Buradan alacağım. <laughs> Eskiye döneceğim.
Aa bak bu beni nereye götürdü biliyor musun?
Aa, annemin terzilik yılları.
Sene bin dokuz yüz seksen dört. Kız Meslek Lisesi'nde okuyorum. Kalıplarımız bunlar.
He, eski onlar değil mi?
Evet, evet anneciğim.
Burada da falan böyle değil.
Buradakiler daha değişik. Bunlar daha eski.
Evet.
Gördün mü şimdi nerelere gittim ben? Bak, bak, bak.
İşte sen seversin böyle eskilere gitmeyi aslında.
İşte bin dokuz yüz seksen dörtlere gittim. Bu kaç yılının dergisi?
Yazmıyor.
altmış sekiz.
Oo, bu senden eski yani.
Oo. Evet. Ben eski değilim.
<laughs> Senin lise döneminden eski.
Artık geç. Aa, o, o daha bak daha eskisi.
Aynen.
Bak Türkiye Gazetesi'nin kalıpları, eh, eski ka- nerede o?
He. Sen alıyor muydun?
Nerede o eski kalıplar? Ey?
<laughs> Niye eski kafadan mıydı?
Şimdi yok paçalı tavuk modelleri tasarımcılar.
Şimdi paçalı tavuk.
Ya paçalı tavuk ya saçaklı Rukiye böyle.
<laughs> Annemin kendi tabirleri. Bu da benim çocukluğum, şirinler.
Oo, bak yazıya bakar mısın?
Hmm. Oo.
Oo, çok damardan oldu.
<laughs> Kafa dergisi var.
Kafa dergisi.
Ama bu yeni mi ya? Ha, iki bin on dokuzmuş.
E, yeni ise ama eskilerden bahsetmiş.
Ay güzelmiş.
Vurmuştum.
Bunu bir çerçeveleyip aslında çok güzel olur.
Çok güzel değil mi?
Soralım mı neymiş, ne kadarmış mesela.
Kağıdı kirli yoksa içi temiz.
Evet aynen, içi temiz.
Ha.
Bunlar yeni mi ya? Yeni sanki.
Hayır hayır ikinci el.
Ha, ikinci el mi? Ha, bak on liraymış burası. Sivitler vintage görünümlü biraz. Onlar nostaljik. <laughs>
Fotoğrafçı kız.
Nostaljik şeyler hep.
Onlar da hep her yerde vardır ya İrem. Yani bir dönemin
He. İçine ne konuyordu?
hiçbir şey yani bir tane çiçek koyarsın belki ama dekor bu.
<laughs> He, aynen dal. Eşarp, eşarplar var. Bunlar ikinci el değil tabii ki. yirmi beş lira, otuz lira o civarlarda değişiyorlar. Şöyle çekeyim. Şöyle bir tezgah. Kocaman bir tezgah. Bakın buralarda da böyle boş bir yerler bulduk. Boş kısımlar. Buralarda da bir şeyler var. Şöyle on lira, on beş lira.
Çok güzel.
He? Kumaş şeyi bulduk. Böyle.
Metresi on beş.
Hmm.
Güzelmiş.
Kalın da bu böyle.
Kalın. Ama sentetik mi?
Hmm.
Yok değil.
Hmm.
Kışlık bayağı be. Ne kadar bilmiyorum. Şu an kimse yok burada.
Hafif simlice.
Kimse yok. Çok güzel işlemeleri var. Böyle otantik vintage beş T L ama şu kısmı kopmuş şurası.
Ben başörtüsü işte.
Başörtüleri varmış. beş T L'ymiş bunlar.
Yalnız ipek gibi.
Yumuşacık yalnız.
O kadar güzel ki dokunması.
Böyle saten de var. Saten gibi. Sonra böyle vuallerden var ha bak.
Aha, vual ipek gibi.
Bunları alıp yine bikini üstüne <laughs> bir, bir şey bağlayıp da yapılabilir.
Evet, o da yapılabilir.
<laughs> Vualler çünkü çok şey oluyor, güzel oluyor.
Herkes istediği gibi kullanır. Herkes özgür yani.
Aynen parçalar.
Bak tatlı tatlı renkler.
Fular da olur. Çok güzel. Bandana olarak da kullanılır. dört tane bir T L'ye. Var mı ihtiyacın anne?
Oo, dört tane. E tabii renk her zaman lazım.
dört tane bir T L. Ha bu oje, ojelerimi göstermedim.
Birkaç tane.
Nasıl?
Çok çok beğendim ya.
Sen, sen çok beğendin değil mi? <laughs> Şu dengeler çok şey ya.
Çok güzel. Şu şu. Şu. Hmm, çok tatlı olmuş.
<laughs> Renk al buradan bence.
Benim renklerim eksikti de ne eksikti bilmiyorum yani.
Şöyle klasik renkler al istersen.
Aynen.
Her daim.
Hani pantolon falan fermuarlarım eksik. Yazlık. Ha yeşil mesela.
Al onları.
İllaki yeşil yaparımdır.
Yani gri al, lacivert al, siyah al.
Ve gri. Evet.
Şöyle aksesuarlar bir T L. Bunları biliyorsunuz bluzlara, işte şortlara, bir şeylere, kotlara diker, dikilebilir.
Aa, aa çok iyi.
bir T L burası. Benim böyle evde çok şeyim olduğu için, zamanında çok aldığım için, bir de tekstilde çalışırken falan filan çok aldım.
Bende de var.
Annemde de var. Ama sizin bilginiz olsun. Bu ne? Kemer mi bunlar? Vallahi kemerler çıktı. Ama böyle sıkıntılı. Böyle şeritler alabilirsiniz. İşte jean'e böyle dikebilirsiniz, diktirebilirsiniz. Böyle parçalar var bizim evde hep. <laughs> Böyle yine jean'in böyle içinden çıkartmayı falan düşünmüştüm bir ara. Falan öyle kaldı. Oyuncaklar da beş T L. beş T L'ye çocuklara alınabilir. Çocuklar zaten birkaç sene oynuyor. Sonra bırakıyorlar biliyorsunuz. Buradan alıp temizletip kullanabilirsiniz. Arabalar var. Bebişler var.
Baksana kocaman araba bey.
Çok tatlı. Bence mantıklı.
Senin Burcu bebeğine benziyor.
Benim bir tane zenci Burcu bebeğim vardı.
Var hala. Hala var.
Senelerce hala var tabii ki. Tabii ki de atmadık.
Atar mıyız?
Biraz istifçilik bizde de var. Böyle beş T L. Massimo Dutti gördüm şurada. Gömlek. Bakın. Massimo.
beş T L. Yine pareomsu bir şeyler. Bakın minnoş kupalar beş T L, kocaman. Kocaman kupalar. Vallahi efsane gözleme koktu. Sanırım alacağız buradan. Efsane. Çok iyi. Öyle süper. Evet, şimdi gözleme yemeye geldik. Dayanamadık. Mecbur geldik yani kokusunda. Aldıklarımızı burada göstereyim dedim. Zaten iki parça aldık. Çok kalabalık olduğu için içimize sine sine böyle rahat rahat bakamadık. Değil mi anne? Yani çok fenaydı yani.
Ay yok. Evet. Hiç şey olmadı.
Şunu aldı annem. İşte Waikiki'nin böyle pareo olarak kullanırım dediği böyle upuzun bir gömlek bu halden. O yüzden yumuşacık, incecik, bu bikini üstü falan güzel olur diye düşünüyorum. Ya da içine bir body giyersin, pantolon giyersin. Kemerle böyle bağlarsın, bir şeyler yaparsın.
Ha,
O şekilde giyersin. üç T L. Ben de şunu aldım. X large Tudor'sunmuş. Böyle pembe. Pembe zaten bu sene en çok trend bir renk. Benim bir tane daha var gömleğim. Bir tane daha aldım. üç T L. Böyle X large bol bol giyilir.
beyaz pantolon. Evet.
İçine bir şeyler giyilir.
Hoş olur.
Belki işte önünü açıp giyilir.
Hmm.
Kapatıp giyilir falan. Öyle üç liraya takılır. Öyle yani.
Güzel.
Sen ne diyorsun?
Sabah sekize gelelim diyorum.
Sabah çok erken geç.
Konuşamıyoruz. <laughs>
Ve bu kalabalıkta sesler nasıl gözüktü, nasıl oldu? Sesler şöyle yapayım.
Ha, bari burada açsaydın keşke.
Şunu da açayım ya.
<laughs>
Bu sesten dolayı e, hem sesten hem bu maske olayından dolayı sesim az gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Biz yine de keyif aldık yani kalabalık ama e, siz dikkat edin gelirken. E, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir şeyler söylemek ister misin?
Sizi seviyoruz. Ben de maskemi açayım.
<laughs>
Maskeden konuşamadım bu.
Babam da burada. Babam da burada. <laughs> O zaman yeni videoda görüşürüz. Sen de gelir misin artık? Yavaş yavaş annem de ara ara gelir.
Ben istersen belki.
Denk getirebilirsek o da gelir.
Bilmiyorum. Ha, evet. <laughs>
Ee, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Reels'lar falan çekiyorum. Dünkü Reels'ımı beğendin mi anne?
Aa, görmedim ben ne?
Reels video çektim ya.
Görmedim henüz.
E, beğenmişsin.
Aa, ne çekmişsin?
<laughs>
Burayı çekiyor muyuz hala?
Yelek, yelekli kombinler çektim ya.
<laughs> Aa tamam tamam.
Beğendin mi?
Dün mü beğenmiştim ben onu?
Dün mü ne işte bir ara beğenmiş.
Ha, dün değil, dünden önceki gün yalan söylemedim, bir şey yoktu.
İşleri yoğundu. Dünden önceki gün koydum.
Ama Reels'lerin çok iyi, çok başarılı.
Beğendin mi?
Ben de istiyorum.
Beğenmiş.
Anne kız Reels istiyorum.
<laughs> Anne kız Reels'ı yapacağım.
Lütfen, lütfen. Aynı giyinip yapalım.
Bu ışık da iyi mi kötü mü bilmiyorum. Neyse. Umarım ben yeni videolar görüşürüz. Pazar videoları devam edecek.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bay bay.
Hoşça kalın.
<laughs>
Nereye bakıyoruz?
Fark etmez ya.
<laughs> Ekran resmi. <laughs> Oldu oldu.